Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisinde her şey birbirine karıştı. Nana sınır dışı edilmek üzere. Nedim Nana'dan hoşlanmaya başladı. İdris Nana'ya şantaj yapıyor. Nana hapishanede zor anlar yaşıyor ve Yaman Nana'yı öfkesiyle sakinleştiriyor. Çünkü Yaman Seher'i kaybettikten sonra sadece öfke duygusuyla ayakta kalmaya çalışıyor. Yaman kendisine yol gösteren Şimal yıldızını kaybetti. Ben de Yaman gibi Seher'i çok özlüyorum. Seher ve Yaman'ın aşkının yarım kalmasına üzülüyorum. Yaman Seher'siz aldığı her nefesin canını yaktığını söylemişti. Yaman ölerek Seher'e kavuşacağı günü bekliyordu. Ama senarist Yaman'ın acısını yaşamasına ve Seher'in gerçek katilini öğrenmesine izin vermiyor. Yaman İdris'in yaptıklarını artık öğrensin. İdris hak ettiği cezayı çeksin. Aksi takdirde Nana'yı kullanarak İdris Yaman'a büyük zarar verecek. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'nın gitmesine engel olmak için bir yol arayacak. Maalesef tek yolun Nana ile evlenmek olduğunu öğrenecek. Yaman başka bir yolun mutlaka bulunmasını ve Nana ile asla evlenmeyeceğini söyleyecek. Yaman huzur bulduğu tek yere, Seher'in mezarına gidecek. Yaman kendisini çaresiz hissedip her şeyi Seher'e anlatacak. Nana sınır dışı edileceğini düşünüp üzülecek. Nana hem Aziz'in intikamını alamadığı için hem de Yusuf'u yalnız bırakıp yeniden sarsılacağını düşünerek kendine dert edinecek. Yusuf bir kez daha sevdiği birini kaybetme korkusunu yaşayacak. Yaman Yusuf'un yeniden bir travma yaşamasını ve kendisini suçlamasını istemeyecek, bu nedenle ona engel olmak isteyecek. Yaman Yusuf için Nana ile anlaşmalı bir evlilik yapabilir. Bu karar Aynur ve Nedim'de şok etkisi yaratacak. Ben bunca şeye sebep olan Aynur'a çok kızgınım. Umarım Aynur bir an önce durur ve Cenger'i Yaman'a karşı mahcup duruma düşürmez. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.